Hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün yine Minecraft Tek Blok Skyblock'tayız arkadaşlar. Önceki bölüm bildiğiniz gibi çok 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 aksilikler olmuştu. Bu bölüm işte umarım bir aksilik yaşamayız. Abone olup bildirimleri tüm yaptırsanız da o zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Bu bölüm kendimizi biraz toparlamamız lazım. Ya şimdi direkt şurada diorit varsa şuraları yapacağım ya da yapmayacağım burayı, bu bölümde yaparız. Ya şimdi bak, bu tarafta bunlar olacak. Hayvanlar, tarlalar. Burada ağaç yeri kocaman olacak. Tek buraya ağaç yeri yapacağım. Ağaç dikme yeri. Şu tarafta ve şu tarafta bir yol yapacağım. Farm olacak yani, böyle otomatik şeyler ya da mob farmdır falan. Bir tarafa da böyle sandık odası gibi bir şey yapabiliriz ya da bilmiyorum, bir şeyler yaparız. Şimdi bu bölümde burayı devasa bir şey yapacağız. Yani odun sıkıntısını çözeceğiz. Gerekirse odundan yapacağız şeyi. Neydi onun? Siz anladınız arkadaşlar. Mob farmını ondan yapacağız. Tüm ladinleri alabilirsek iyi olur. Ladin yapacağız. Zaten ladin ağacı da var orada gerekirse. O zaman ladin ağacını arkadaşlar ben hemen bir indirip geleyim. Arkadaşlar bitirdim. Arkadaşlar arkaya böyle şey yapmayı düşünüyorum. Burada ne yapsak tam olarak ben onu bilemedim ya. Ne yapabiliriz tam olarak? Kaça kaçlık ağaç dikeceğiz falan. Falan. Hepsi önemli bunların. Şuradan sayarak gidelim. üç ise dört bir blok gittiğimiz için bir ağaç daha ekebiliriz. Ben akasya ekmeyeceğim buraya. Bir koyu meşe kullanırım arkadaşlar ben bir. Akasya şu anlık gerek yok ya. Akasya ile bir şey yapmak istemiyorum. Akasya'yı hiç sevmem. Bu bölüm buraya tek ladin, meşe, huş, koyu meşe. Koyu meşe bir tane değil mi? bir, iki, üç, bir tane daha genişlet. Ben şurayı o zaman hızlıca genişlet. Burası ağaç yeri olacak. Tam buraya dikeceğimiz yer. Buraya yap, bir dört daha git. Ben arkadaşlar buraya yapacağım. Oradan da bir gideceğim. Sonra ikisinden de dört gideceğim. Aynen. Sana bir bilgi diyeyim o zaman ben hemen diyeyim arkadaşlar ben şuralara.
Peki. Buralar birazcık fazla olsun. Toprak alalım. Aynen bunları boş ver. Hemen toprak alalım. Fidanlar nerede? Meşe, meşe, meşe. Arkadaşlar şurası koyu meşe olsun şimdi. Koyu meşe daha fazla olmadığı için şu anlık buraları yıkılıyor. Burada koyu meşe. Şurası zaten ladin, ladin yeri. Beş. Bilerek burayı kazdım, daha uzak olsun. Buraya da ladin. Beş. Yedi. Dört. Burayı kaz. Bu ağaçlar bir büyüsün ondan sonra. Bir tane şey yaptığımızda da şurayı da kırarız bu sefer. Buralar meşe. Taraf yakın mı oldu? Bir bakarız büyür mü büyümez mi? Geçen bölüm düşmemiz çok kötü oldu. Ağaçlara, ağaç yeri de tamam. Bu mis gibi olmadı mı arkadaş? Koyu meşenin niye büyümedi lan? Şeymiş o, tekli büyümüyordu, onu hatırladım. Kalsın yanımızda. Karpuzu al lan, karpuz gitti.
Şöyle meşale yap. Mis gibi oldu arkadaşlar. Ağaçını büyüt. Ya bir yerden sonra zaten taş generator, mob farm yapacak. Buradan tek bloktan hemen bir şey kazmaya olmayacak. Arkadaşlar bu serilerde yapabildiğini yap. Obsidian falan çıktıktan sonra biraz da blok kazarım. Şurada büyür o zamana ya da kemik tozuyla büyütürüz. Ama şurayı bir alalım hemen. Şurayı bir alalım da. Hayvanları besleriz az sonra. Şurada bir büyüsün de. Aya. Birazcık tek bloğumuzu kazalım bize. Tek blok, tek blok, tek blok. Kim? Ana elinde baltası yok. Arkadaşlar vuramıyor. Ne yapıyorsunuz? Ama ben sizi öldüreceğim. Belki bir şeyi falan öldürürsünüz. Korkutursunuz, uğraşamam. O tilkileri zaten burada iyilik yaptık. Gitmişler tavukları yemiş bitirmişler. Şu biyomdan kurtulmamız lazım bizim kısacası. Çünkü çok gereksiz eşyalar veriyor. Belki şu bloklar önemli de sert olan. Masal, zümrüt al. Sen nereye kaçıyorsun? Henry. Henry hiçbir şey vermiyorsun. Veriyorsun, ver, ha veriyor. Işık taşı alabiliriz belki. Kaktüs kemik tozuyla büyütür şimdi tarlayı. Hayvanlara. Bu arada önceki bölüm çok burada kum, kumu kazarken bir anda şuraya kazdık. Yani çok şey. Düşmeyeceğimiz bir yerden düştük gibi diyebilirim. Arkadaşlar ben şu kemik tozlarını çevir. Büyütebildiğini büyüt. Neyse sonra toplarız o tarlayı, bayağı büyümüş ya. Onu beklemeyelim. Şimdi hayvanlar çiftleştirelim. Belki bir daha çiftleştirelim. Hayvanları geliştirebildiğimiz kadar geliştirebilirsek çok iyi olur. Bunları alalım. Hemen şuradan tohumlarımızı ekelim.
Bundan sonra hepsi büyüdü mü alırız bir dahakine. Tavuklar gitmeyeydi. Geldim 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 sizi geliştirme. Toplanın bakalım, toplanın bakalım, toplanın bakalım. İnekler bayağı çoğalmış ya. Toplan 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 toplan. Aa, seviyemiz de gitti değil mi bizim? Na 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 na. Hadi kardeş, siz de kendinize iyi bakın. Tek bloğumuz kasmaya devam. Bu ağaçlar güzel oluyor bak. Ağaçlar büyüyor. Kadınlar büyüyor. O mis. Böyle her şey senin yüzünden oluyor. Başımızı şişirdim, baş falan kalmadı. <laughs> Bunlar ne biçim çaktı ya, yüzümüzü yüzümüzü dağıttı ya. Ya elmasların çoğu da boşa gitti değil mi? Elmas, elmaslar çoğunlukla boşa gidiyor bu aralar. Neyse. Gene mi bir yerde elmas gitmiş ya, anlamıyorum ki. Ya bu blokları boyartmıyor bu sefer. Ama o kadar çok yok ya. Farklı farklı renkte sıkıntı olur. Lütfen artık bir şey. Lav kovası. Nedir biyomunda gelecek kesin. Lav kovası ondan oluyor. Öyle lütfen. Yuku. Yoku. Yoku düşme yoku. Akasya'dan şu anlık köylüye özel bir yer yapacağım dedim de. Köylü şimdi sen haha kötü yere geldin. Gel köylü uyu burada. <laughs> Yiyeceğim seni.
Hadi kardeş görüşmek üzere. Şöyle çıkacak yerler yapalım. Şöyle sana bakarız burada. Hemen bir şuraya yatakla arkaya düşmeyelim bir de. İnek bir çık ya. İnek diyorum ya. Eşek inek. Eşek oraya girme. Eşek öldürürüm oraya gireni. Giren ölür oraya. Sizin gidi sizi. Siz ses çıkarıyorsunuz değil mi? Yiko yiko yiko. Bunları bir koyalım ya. Neyse seni koyduk. Buraya girdiren öldürürüm. Bu önemli değil ya. Yukav mu? Yukovu. Öldürmezsek bir köylü daha gelir inşallah. Gelmezse şuna şey yaparız. Sıkıntı yok yani, bunun ismi de var. O kaybolsa kaybolsun. İyiyiz ya. Köylümüzü bulduk. Bakın arkadaşlar önceki bölüm çok kötü gidiyor. Şimdi iyileştik hemen. Bir aylar şey. Elmas sayma, elmas illa çıkar da. Tavuk çıkarsın. Tavuk çıkacağını da zannetmiyorum. Tavuktan bir yumurta yumurta işi yapmıyor. Pasta falan yapılır, yapmayız. Etini yeniyor. Tüy. Tüyden de ok yapılıyor da sınırsızlık bastık mı sıkıntı olmaz. Tavuk çıkarsa yaparız. Çıkmazsa da tavuğa gerek yok zaten. Bunları kazmak bizim işimiz yani, tavuğa falan gerek kalmaz. Aynı tavuğa gerek yok ya. Ne tavuğu tavuğu ne yapalım biz? Çıkarsa çıkar. Bak şurada çok vuran bir şey var sanki. Dört tane yaratık. Aa, bundan bu kadar olması sıkıntı ya. Aşırı sıkıntı. Bunlar köylüye möylü. Arkadaşlar yapma.
Sizi gidi çakallar. Yat aşağı, yat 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 yat. Arkadaşlar yoktur. Bir çık papağan oradan ya. Arkadaşlar köylünün üstünü kapayacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Bir şey oldu mu sıkıntı yaratıyor. Çık oradan artık ya. Ya şu çatıyı iyi yaptık ya. Bir şey oldu mu çatıya çıkıveriyoruz. Çok iyi. Her şey üst üste gelmesi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Basma. Ha. Ya şuraları arkasından hemen döşeyelim şöyle. Tamam ya. Ha. Çok sık. Az daha kazalım. Lav kovası. Lav kovası çıksa şaşarız zaten oyun. Şaşırırım. Şaşırır kalırım. Oyun. Bunu da giy yap. Boş boş bekle. Öbür bölümde de köylülerle birazcık ilgileniriz. Neyse o zaman arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olursanız da çok sevinirim. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Önceki bölüm çok bir şey yapamadık da bakın bu bölüm bayağı köylümüzü çıkarttık falan. Bu bölüm iyi gittik. Yani arkadaşlar hiçbir şey yapmasak bile blok, blok sayısını arttırıyoruz. Blok kırıyoruz. Bakın kaç olmuş? iki bin yedi yüz seksen iki, yani blok kırıyoruz en azından. Neyse o zaman kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.